Merhaba sevgili Akrep Burçları, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir inşallah. Hazırsanız 2 Eylül haftası burç yorumunuzu yapacağım. Yükselen burcu akrep olan, güneş burcu akrep olan ve ay burcu akrep olan tüm akrep burçları niyetinizi alın, enerjilerinizi gönderin. Bakalım bir hafta boyunca neler yaşayacaksınız. Kartlarımız sizler için bir öngörüde bulunsunlar. Evet, açılıma başlamadan önce bu hafta hangi enerjilerdesiniz diye bakmak istiyorum. Şunu almak istedim. Pes etme noktasına gelmek ve bununla sınanmak, mütevazi bir yaşam tarzı, ruhsal derinlik, felsefik yaklaşımlar. Demek ki bu enerjilerde gözüküyorsunuz sevgili akrepler. Şimdi bir de klasik tarot kartlarımıza bakalım. Bu haftaki enerjileriniz nelermiş? Kartları ben karıştırırken kendileri geliyor bu hafta. Bakalım hangi kartlar gelmiş ve size ne söylemek istiyor. Kartlarınızı karıştırırken hangi... <laughs> Bugün kendileri mi gelecek? Ben çekiyorum, kendileri geliyor. Hadi bunu da alacağım. Seni de alıyorum. İki tane kalmış. Hadi biraz daha karıştıralım. Neyi duymanız gerekiyor? Neyi bilmeniz gerekiyor? Hangi mesajları almanız gerekiyor? En doğru bilgilere ulaşmanızı niyet ederek kartlarınızı seçtim ve seçiyorum daha da. Bakalım sizlere hangi öngörüde bulunacak kartlarımız. Şunu da almak istedim. Bunu da alalım ve bu hafta kendisi gelsin kartlar, değil mi? Hep ben seçmeyeyim. Evet, ermiş kartı çıkmış ve ay kartı. Demek ki evet, bir konuda bir şeyler olacak gibi gözüküyor. Kupa ikilisi, yıldız kartı, araba kartı. Bugün hep siz büyük arkana kartlarını çıkarmışsınız. Demek ki evet, büyük bir şey yaşayacaksınız bu hafta sizin için. Kılıç dokuzlusu, yine denge kartı, kılıç şövalyesi ve kupa şövalyesi. Sevgili izleyicilerim, bu hafta siz büyük bir olay yaşayacaksınız gözüküyor. Büyük arkana kartları çok kıymetlidir, çok değerlidir.
Evet, bakalım ne yaşayacaksınız. Hep de büyük arkana kartlarını çıkarmışsınız. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane. Zaten toplamda 10 tane kart çekiyorum. 6'sı da büyük arkana kartı çıkmış. Yani hayatınızda çok büyük bir değişim olabilir gibi hissediyorum burada. Büyük bir değişiklik, büyük bir yıkım, büyük bir başlangıç. Yani bir şeylere başlarken böyle bomba gibi başlayacaksınız gibi gözüküyor. Zaten hani bu sıralar 4 burca çok büyük bir değişim olacaktı. O burçlardan birisi de sizdiniz. Yani neden biziz diye söylemeyin. Sabit burçlar şimdi soruyorsunuzdur. Sabit burçlar yani boğa, akrep, aslan ve kova. Bu 4 burçlarda büyük bir değişim olacaktı. Hayatımızda böyle bazı yıkımlar, bazı bitimler, bazı başlangıçlar, bazı yenilikler yaşayacaktık. Kiminiz için demek ki bu hafta size de yansımış olmalı. Bayağı bir çoğunluğunuzda diyebilirim. Hatta hayatınızda yeni bir sayfa açacaksınız. Net bir şekilde artık kararımı verdim, başlamam lazım dediğiniz bir durum ama hani başlarken de destek alıyorsunuz sevgili izleyicilerim. Önünüz çok açık, yollarınız çok açık. Bu hafta böyle bir şeylere başlarken artık kendinizi böyle dengeye alacağınız ve mutlu olacağınız bir şeylere doğru gittiğiniz gözüküyor. Kartların komplesinin mesajı budur aslında. Çok güzel. Bakın şimdi neler yaşayacaksınız da teker teker anlatalım. Bu hafta bir şeyler hissediyorsunuz. Zaten sizlerin sezgileri çok kuvvetli. O kadar böyle güçlü bir hisse sahipsiniz ki. Hissettiğinizi yaşayacaksınız resmen. Bazılarınız belki rüya görüp de gördüğü rüyaları bile yaşayabilir. Öyle yaşadınız mı bilmiyorum. Benim başıma çok geldi böyle şeyler. Akşam gördüğünüz rüyayı ertesi gün yaşayabilirsiniz. Böyle de bir şaşkınlık yaşayabilirsiniz. Nasıl olur? Sanki böyle film seyrediyor da ertesi gün tekrar bir film daha seyrediyor gibi. Yaşadığınız şeyleri, gördüğünüz rüyaları tekrar yaşayacaksınız. Bu da size belki bir endişe olabilir. Hani ne oluyor, ben erdim mi dediğiniz bir durum yaşayabilirsiniz. Oysa ki böyle gökyüzü, ilahi size, ilahi sistem, evrenin size böyle bir mesajı var. Mesaj veriyor, hayatına çeki düzen verebilirsin diye. Biraz korkularınız var, endişeleriniz var. Ben de biliyorum ama hayat enerjim bitti diyorsunuz. Yani kolumu kıpırdatacak halim kalmadı. Daha nereye kadar küllerimden doğacağım? Daha nereye kadar yaşa, aynı şeyleri yaşa yaşa bit. Ben bittim, hayat bitmedi dediğiniz bir şey yaşıyorsunuz burada.
Ama o endişelendiğiniz yollar var ya, biraz cesaretinizi topladığınız zaman hani o bilinçaltınızdan kaynaklı zaten orayı bir toparlayabilseniz, o bilinçaltınızda sürekli böyle yıkım yaşamaktan, sürekli böyle kaos içinde bulunmaktan bir şeyleri artık öngöremiyorum, artık ne yaşayacağım, daha ne kötü ne yaşayabilirim dediğiniz bir şeyler yaşıyorsunuz gözüküyor bu hafta. Ama o bilinçaltınızda, çünkü diyorum ya yollarınız açık ama sizin o yaşadığınız şeylerden dolayı yine aynı şeyi yaşayacağım. Yok, benim yollarım açık, biliyorum karşıma böyle bir fırsat geçti ama yine aynı yaşayacağım. Aynı şeyleri yaşayacağım. Kartlarımız diyor ki hayır, bu sefer aynı şeyi yaşayamayacaksın, yaşamayacaksın. Çünkü bu hafta senin o tecrübelerinle yaptığın her neyse o eylemleri zaten tecrübe edindin. O bilgilerini de kattığın zaman harika bir şeyler başaracaksın diyor. Bu başarı ikili anlaşmalar. Bakın ilişkiden yana şansınız yoksa bu sefer ilişkiden yana yıldızınız parlayacak. Yani önünüz çok açık. Çok şanslısınız. O ilişkiden yana o dileğiniz kabul olup artık yola çıkıyorsunuz. Bir birliktelik yoluna uzun vadeli sağlam güzel bir ilişkiye başlayabilirsiniz. Eğer ki bu iş anlaşması ise iş anlaşması yolculuğunuza çıkacağınız, o anlaşmayı yapacağınız ve önünüzün çok açık olduğu, aydınlık olduğu o hayatınızda, hayalinizde istediğiniz anlaşmayı gerçekleştireceğiniz gözüküyor. Bazılarınız için hani yaş farkına göre eğitimle ilgili sorunlarınız olabilir, eğitimleriniz tıkanmış olabilir, bir türlü istediğiniz eğitimi alamamış olabilirsiniz veya okuluna aynı o okula gidememiş olabilirsiniz. Bu sefer eğitim hayatınızın da önü açılmış olabilir. Yani bir konuda her neyse bu düşündüğünüz şey, hissettiğiniz şey, yaşadığınız, hani hepimizin hayatı farklı farklı ya, yani yollarınız açılmış sevgili izleyicilerim, dileğiniz gerçekleşmiş burada. Ve o kadar masumsunuz ki, o kadar böyle nasıl desem saf, temiz bir istekte bulunmuşsunuz ki o yüzden yollarınız açıldığı gözüküyor burada. Şimdi sevgili izleyicilerim, bir şeyin siyah mı beyaz mı olduğunu anlayacaksınız. Yani gittiğim yol gerçekten de bu zamana, hani bu zamandan önce gitseydim bu yol benim için siyahmış. Ama şimdi gerçekten de beyazı görebiliyorum. Beyaz yola doğru, aydınlığa doğru gittiğimin farkındayım dediğiniz bir farkındalık yaşayacaksınız bu hafta. Belki hani bu bir ilişkidir. Daha önce önünüzü görememişsinizdir. Hiç fark edememişsinizdir. Bu kişiyi nasıl tanıyacağım, nasıl tanımlayacağım dediğiniz bir ilişkidir. Bu sefer hayatınıza alacağınız kişinin her şeyi berrak gözüküyor. Hani sicili tertemiz derler ya, o şekilde tertemiz bir insanla ya da her şeyini bildiğiniz, öğrendiğiniz birisiyle de ilişkiye başlayabilirsiniz, birlikteliğe. Veya da Araştırdığınız, öğrendiğiniz bir işe başlayabilirsiniz. Hani burada dileğiniz gerçekleşti. Bir dileğinizin gerçekleştiği gözüküyor. Her neyse o dileğiniz sizin böyle yollarınız açık, oraya doğru gittiğiniz gözüküyor. Dileğinize doğru gittiğiniz gözüküyor ve geçmişteki yaşadığınız yıkımlar bitiyor. Bir şeyleri bitiriyorsunuz artık. Kötü günlerin gittiği gözüküyor. Yeni bir sayfaya, yeni bir başlangıca başlayacaksınız gözüküyor. Yalnız burada kiminiz belki şöyle de söyleyebilirsiniz. Ben ne yaşayabilirim ki bu hafta, ne yıkımı? Belki de hayatınızda düşüncelerinizi yıkabilirsiniz. Olumsuz düşünceleri, demek ki benim de istediğim şeyler oluyormuş diyebilirsiniz. Hani küçük şeyleri de bahsedebilirsek demek istediğim hani şunu asla alamam veya bir türlü deniyorum, biriktiriyorum, biriktiriyorum, alamıyorum. Ya da kredi borçlarımı bir türlü kapatamadığımı düşünüyorum, kapatamayacağımı düşünüyorum. Belki bu şekilde bir kredi kartı borcunuzu bitirebilirsiniz. Bir şey bitiyor yani. Veya olumsuz düşünceleri bitirebilirsiniz. Veya da artık yaptığım şeyleri birikimimle istediğim, hayal ettiğim şeyi alabilirim dediğiniz bir şeye de ulaşabilirsiniz. Yani burada bir şeye ulaşmak var, hayal ettiğiniz bir şeye. Ya küçük ya büyük hayal, bir hayalinize kavuştuğunuz gözüküyor. Ve daha sonra biraz kendinizi dengeye alacağınız, toparlayacağınız bir olay yaşayacaksınız. Çünkü hep bu zamana kadar aşağı çeken konuları yaşamışsınız da ve hep olumsuz düşünmeye başlamışsınız ya. Bu sefer demek ki oluyormuş, istediğime kavuşabiliyormuşum dediğiniz, artık kendinizi bir toparladığınız, silkelendiğiniz, kendinize geldiğiniz gözüküyor. Ve yine bir şeyleri, bir karar verme ya da bir şeyleri düşünüyorsunuz. Kafanızın içi karma karışık, önümü göremiyorum, elim kolum bağlı, bir şeyleri hareket etmek istiyorum ama çok öfkeliyim, çok kızgınım çünkü bir türlü bir şeyleri yerine koyamadım ya da bir şeyleri yerine getiremedim dediğiniz bir öfkeniz var burada. Yalnız kartlarımız diyor ki hani ne yaşıyorsan burada karar vermen gerekiyor galiba diyor kartlarımız. Neye karar vermek istiyorsan, ne yaşıyorsan elini kalbine koy ve dinle. Gerçekten de onu istiyor musun, istemiyor musun? Belki gerçekten de istemiyorsun. Hani için için istemediğim şey sadece olursa da olur, olmasa da olmaz dediğim bir durumdur. O yüzden olmuyor, gerçekleşmiyor bir şey. Aslında bu hafta güzel bir şeylere başlayabilirsin. Hem de sevdiğin, sevgi dolu, tutku duyduğun, isteyerek yapmak istediğin bir şey var. Ya ilişkidir, ya iştir, ya projedir. Her neyse bu. İstersen yapabilirsin. Sen bir toparla şu zihnini, kafan karma karışık çünkü zihnini bir toparla, bir kendine gel, başaracaksın bunu diyor kartımız. Hani bu kadar öfkelenmeye gerek yok ki, sen kendi zihninde engelliyorsun yapmak istediklerini diyor. Bilinçaltınızda ya da böyle daha önce yaşadığınız şeyler midir? Her neyse sevgili izleyicilerim, sizin ilerlemenizi engelliyor. Bakın bitirebiliyorsunuz ama başlayamıyorsunuz. Korkuyorsunuz. Başlamaktan korkuyorsunuz. Burada aslında bitirmenizin de hani bitirmeye de başlamaya da yollarınız çok açık olmasına rağmen siz korkulardan dolayı hayır olmayacak biliyorum. Bu kadar şey nasıl oluyor? Bunlar nasıl oluyor? Tamam zihnimde biraz bir şeyleri toparlıyor gibiyim ama Yine de böyle bir şeylere kızıyorsunuz. Nasıl olur bu böyle diye. Bir şeylerin yolunuzun açık olduğunu görüyorsunuz. Hani istesem yaparım, istesem her şeyi hayatıma da alabilirim gibi düşünüyorum. Hani hazırım bu şeye başlamaya diyorsunuz. Her neyse bu yapmak istediğiniz hazır oldu da bekliyorsunuz. Ama zihniniz size engelliyor. Burada zihninizin engellemesine siz engel olmanız lazım. Nasıl bu? Biraz dengeyi alabilmek için hani olabilecek şeyleri ve mutlu olabileceğiniz şeyleri yazabilirsiniz. Bir kağıda alıp neden korkuyorsunuz? Buraya olumsuzlukları yazabilirsiniz. Korktuğunuz şeyler nelerdir? Şu tarafa da olumlu şeyleri. Eğer bu şeyler gerçekleşirse bu şey, bunlar, bunlar, bunlar olacak gibisinden yazdığınız zaman bir bakın korktuğunuz şeyleri nasıl toparlayabilirsiniz veya mutlulukla değiştirebilir misiniz? Yani bu işte mutlu olacaksam hadi hareket edeyim o zaman diyebilirsiniz. Bu da daha çok zaten hani gözünle görmediğin şeyler diyor kartımız. Sen bir kalbinden gerçekten de ne istiyorsun? Yolların açık. Eğer kalben istiyorsan gerçekten de biz sana bunu kolaylaştıracağız demiş kartlarımız. Daha ne desin kartlarımız sevgili izleyicilerim? Gerçekten de canı gönülden bir isteyin. Olumsuzlukları yıkın. Hani olumsuzlukları şu şekilde yaşayabilirim. Bir bakın katlanabilir misiniz olumsuzluklar? Hani sizin için olumsuzluklar nedir? Nedir bu? İlişkiyi bitireceğim, bitirirsem ne olur? Daha sonra ya da bu işi bitireceğim, bitirirsem ne olur? İşinizi bitirmek istiyorsanız ilk önce bir işe başlayın, daha sonra bitirin. İşinizi bir garantiye alırsınız. Tekrardan arkanıza dönmeyebilirsiniz. Hani iş bulabilir miyim, bulamaz mıyım değil de ilk önce işinizi ayarladıktan sonra bitirebilirsiniz. Bu şekilde de bir avantaj sağlayabilirsiniz. Hani bu korktuğunuz şeyleri teker teker bir yazın. Nasıl toparlayabilirim diye düşünün. Çünkü burada iki tane korkularınız var. Bir şeyleri de bitirmekten de korkuyor olabilirsiniz. Ben bu yola çıkacağım ama hadi başaramazsam diyorsunuz. O yüzden kartlarımız bakın yengeç araba kartı çıkmış. Yengeç burcunu temsil eder. Yıldız kova burcunu temsil eder. Aslında diyor ki kır o kabuğunu. Çık o yola. Sen yeter ki baş koy bu yola. Yani ben senin için bir şeyler yapacağım. Belki bir eğitim için de olabilir. Denge kartı da yay burcunu temsil eder. Ve aslında kule kartı da sizin kartınız. Yıkılan kule. Yani bir şeyler olacak ama hayatınızda şu bilinçaltınızı bir korkularınızı bir yazın bir kenara bir toparlayın olur mu sevgili izleyicilerim? Çünkü güzel bir şey var. Gerçekten de yollarınız çok açık ama siz o kabuğunuzu kıramıyorsunuz.
Bilinçaltınıza baktığımda bilinçaltınız da çok baskı altında. Kendinizi mi çok baskılıyorsunuz? Bakın hem korkularınızın yanında hem böyle hem geçmişteki yaşadığınız korkular ve bilinçaltınız. Yaşadığınız korkularınız hep bilinçaltınıza yani bilinçaltınıza yerleşmiş. Bu da size baskı yaptığı gözüküyor sevgili izleyicilerim. Ve yavaşlama, o kadar yavaş ilerliyorsunuz ki bir şeylere, bu da size artık gına gelmiş. Bunun sonucuna varamayacağım. Olmayacak. Gidemiyorum. Varış yolu yok. Bitemiyor. Bu yolculuk bitemiyor. Hayatla verdiğim mücadeleyi tamamlayamıyorum dediğiniz bir şey yaşıyorsunuz burada. Ama bakın bilge çıkmış. Yavaş yavaş gidiyorsan da diyor, bilgilerinle gidiyorsun. Bilgi toplaya toplaya, kökten sağlam sağlam gidiyorsun. Daha neyi düşünüyorsun diyor. Kararsızsınız bir şey ama neden kararsızsın ki diyor. Sen bilgi toplaya toplaya yavaş yavaş hareket ediyorsun. Sağlam sağlam köklene köklene gidiyorsun bir şeylere. Sen o bilgilerini kullan ve neye karar veriyorsan, hani karar vermekte zorlanıyorsan o bilgilerini kullan demiş bilinçaltınızda. Size destek sağlıyor. Bilgilerini kullanacaksınız sevgili izleyicilerim. Bilgilerinle yavaş yavaş da olsa gitmek istediğiniz hedefe varacaksınız. Ama eninde sonunda er ya da geç mutlaka o hedefinize ulaşacaksınız. Her neyse sizin için hedef olan sevgili izleyicilerim. Bir de iş meslek kariyer kartlarına bakalım. Bakın umutsuzluğa yer yok diyor kartlarımız, gördünüz mü? Çok yavaşsınız, bir kaplumbağa hızında ilerliyorsun diyor hedefine. Ama hedefiniz her ne ise o hedefe eninde sonunda varacaksınız. Tıpkı kaplumbağa ve tavşan hikayesi gibi. Kaplumbağa yıldı mı? Pes etti mi? Hayır. Ne yaptı? Bir tavşanla yola çıkmak kolay mıdır? Hızlı, yani onun gideceğinin çeyreği bile olmayacağını bildiği halde pes etmemiş o kaplumbağa. Diyor ki yani sen de pes etme diyor. Evet, iş meslek kariyer kartlarımızda ise toprak beşlisi çıkmış. Diyor ki para konusunda endişeler, başkalarından yardım kabul etme erdemi, belirsiz serbest meslek. Burada serbest meslek çalışanlarınız var ise diyor ki biraz para konusunda sıkıntılarınız var ise etrafınızda aslında sana destek olmak isteyen kişiler var ama sen yardım istemiyorsun diyor. Biraz böyle yardım isteseniz size destek olacak kişiler var. Yardım edecek kişiler var. Biraz mücadele ediyorsunuz para konusunda, çok belli burada. Ama diyor yardım isteme erdeminde bulun. Daha sonra telafi edeceksinizdir zaten. Size yardım etmek isteyenler var. Buradaki konularınızı halledebilirsiniz. Yeter ki bir destek alın. Belki de bir kredi çekersiniz. Oradan da bir destek gelebilir. Hani kredi gibi veya ödünç Para gibi bu parasal konunuzu aslında halledebilirsiniz bu hafta diyor. Ve toprak dörtlüsü ise para konusunda çok sorumsuz ya da çok dikkatli olma, iyi iş kararları daha az şanslı olanlara verme. Burada ise para konusunda iş yerinizde hani iş konusunda ya da para yeterli gelmiyordur çalıştığınız yerde. Burada böyle çok sıkıntılarınız, yine sizin parayla ilgili sıkıntılarınız vardı galiba sevgili izleyicilerim. Yalnız burada diyor hani bir şeylerde sorumsuzca davranma, bir şeylerde sorumluluğunu bil, ayağını yorgana göre uzat. Minik minik harcamalar çıkabilir iş konusunda, buna bir dikkat et. Bir şeyleri hesapla, hesabıyla, kitabıyla bir şeyleri yap ki çok fazla açığın olmasın. Böyle biraz daha toparlayabilirsin demiş. Para konusunda her ne yapıyorsanız ama hani biraz şanssız bir dönemdesiniz gibi gözüküyor da burada neyi harcama yapıyorsanız her şeyi bir not alın. Gerekli olmadan hani gerekli olmayan bir şeyleri harcama yapmayın demiş. Belki de bir yerden bir para gelecek. Burada çünkü bize bir destek gelecek bir şeyler gözüküyor. Bu destek geldiği zaman da sorumsuzca harcamamaya çalış da diyor olabilir kartlarımız bazılarınız için. Su sekizlisi ilerleme arzusu, daha anlamlı bir şey arayışı, ruhsal ve duygusal büyüme. Burada demek ki benim hepsinin birden enerjilerine baktığımda şurada bir şeyler buldum çünkü. Diyor ki siz aslında ya ilerleme ya da böyle hayalinize doğru gitmek istediğiniz bir şey var. Belki yeni bir iş kurma ya da yeni bir projeniz var. Yeni bir şeyler yapmak istiyorsunuz. Ya da konumunuzda da büyümek istiyor olabilirsiniz. Her neresi, hani nerede kendi mesleğinizde yaptığınız bir konuda da büyüme yapabilirsiniz. Burada sanki size birileri destek olacak. Belki bir miras gibi, belki para konusunda birileri yardım edecek de burada biraz daha böyle o paralarla çarçur etme diyor galiba. Yeni bir iş yeri kurmak istiyor olabilirsiniz. Bu hafta ne olursa olsun bir yerden para gelirse mutlaka diyor harcama yapma, birikim yap diyor. Bir şeyleri gerekmedikçe harcama yapma. Çünkü güzel bir yatırım çıkabilir. Hatta sizin hayal ettiğiniz bir şeyi almaya yönelik bir fırsat da çıkabilir. Çünkü burada bir şanslı bir zamanlamanız var. Sizin böyle nasıl desem ruhunuzu okşalayacak bir şey yaşayacaksınız. Ruhunuzun tatmin olduğu, duygularınızın tatmin olduğu, bir şeylerden hani doydum ya da bu işi yaparsam ben çok mutlu olurum dediğiniz bir iş var sizde.
Bu işi gerçekleştireceksiniz gibi, bu işe doğru, bu büyümeye doğru gideceğiniz gibi gözüküyor. Bu yüzden eğer şurada bir yardım gelirse harcama yapmayın, olur mu sevgili izleyicilerim? Çünkü güzel bir sizin size katkı sağlayacak bir şeyler, bir fırsatlar çıkacak. Orada o parayı değerlendirebilirsiniz. Eğer ki hani böyle para gelirse demek istedim. Burada böyle bir şey hissettim gibi gözüküyor sevgili izleyicilerim. Sanki size para gelecek de o paraları kendi işiniz için bir şeylere harcayacak gibisiniz ama dediğim gibi harcama yapmayın. Güzel bir fırsat gelecek. O fırsatı o zaman değerlendirin. Burada bir yatırım yapabilirsiniz, bir şey yapabilirsiniz. Bir şeyin vakti gelecek. O vakit geldiği zaman hayalinize doğru gideceğiniz gözüküyor. Evet, çok mu uzattım bilmiyorum ama böyle kendimden de bir şeyler de anlatmak istedim. Nedense bilmiyorum. Demek ki bunu duymanız gerekiyormuş. Evet sevgili akrepler, bu haftaki yorumunuz böyleydi. Umarım benimle uyumlanmışsınızdır ve kartlarımız size minik bir öngörüde bulunmuştur diyorum. Ve benimle uyumlandıysanız alta yorumlarınızı bekliyorum. Evet, sizleri çok seviyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. O kadar vakit ayırdınız. Çok çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Ve o güzel kalbinizden öperek sizleri sevgiyle uğurluyorum. İşlerinizde kolaylıklar diliyorum. Her neye sıkıştıysanız umarım yollarınız açılır. Her şey kolaylıkla ve güzellikle istediğiniz gibi, istediğiniz hayal ettiğiniz gibi bir hafta yaşarsınız diyorum sevgili akrepler. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun. Sonraki videolarımda görüşmek üzere.